Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ev tanıtım ev tanıtım videosu çekeceğim. Evet, bugün kuzenlerim bize gelmişti ama şöyle bir şey oldu. Ee, bir tane benim kuzenim daha gelmişti ama o o kız olduğu için onu onu ben gösteremedim çünkü çünkü o istemedi kendisini video çekmek. O. Bir de kuzen, ben unutmuştum ben video çekmeyi yani. Hemen işi, gözümde işi bir şey geliyor. Neyse hadi ev tanıtım şimdiden başlayalım. İlk önce benim odamdan başlayalım. Durun. Dur. Dur. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben burada yatıyorum. Bakın pandam var. Burada. Benim pandam. Bakın çok sevimli. Burada ben yatıyorum. Burada saç biti var. Öğretmen bugün öğretmen ay işte bir tane sınıfta bir tane çocuk bitlenmiş o yüzden. Gibi burası da dolap. Da abimin şeyleri var. Neyse. Gördüğünüz gibi üstte de abim yatıyor şurada. Ha, burada burada abim yatıyor üstte. Şimdi de kızların odası. Ben kız, ablam bilmiyor ki kızların odasına girdiğimi. Yani çok konuşmayacağım. Evet, gördüğünüz gibi. Burada onlar yatıyorlar. Dolapları. Arkadaşlar ben hemen çıkayım çünkü bak görebilirler. Mutfağı tanıtayım size ben. Mutfağı tanıtayım. Heh. Mutfak şöyle. Bunlar yerde. Mandalina. Bu şey, meyveyi koyuyorsun içerisine, böyle bastırıyorsun, sonra burası meyveden şey geliyor. E, suyu geliyor. Evet, şu, şu da koşu bandı böyle. Bir annem böyle üstünde koşuyor zayıflamak için ama yani çok da şey değil yani, şöyle bakın. Yani aa, buraya geliyor karnı. Onu böyle ne ay özür dilerim, çok özür dilerim. Ben ne yaptım ya? Neyse. Şurası da şey. Bakın. Benim. Bak benim, bakın benim sınıfım şey.
dört F yazıyor. Gerçekten dört F. Yapıştıralım. Burada Kur'an var. Halı yıkama var. Döner sipariş etme. Açıyorum. Açtım. Evet. Gördüğünüz gibi çikolata sosu var. İşte Nutella var. Yoğurt var. İlaçlar var burada. Gördüğünüz gibi. Kapatalım. Evet, mutfak bitti. Şimdi tuvalete gelelim. Açalım. Hah, açtım. Dur, ben terlik giyeceğim. Hah, terlik giydim. Burası böyle. Buradan, buradan böyle açıyoruz. Sonra burada sabun var. Bu annemin sabunu, bu da bizim ailedeki sabun. Annem böyle başka sabun kullanıyor. Burası da tuvalet. Gördüğünüz gibi. Alın. Bu da abla. Böyle yüzümüzü ve şeyimizi siliyoruz. Tuvalet bitti. Kapatalım ışığı. Kapattım. Şimdi banyo kaldı. Banyo. Banyoda da kendimizi burada yıkıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şurada. Bakın. Bakın. Şimdi çıkalım. Arkadaşlar dediğim gibi bugün ben o, o, unuttum işte böyle. Durun arkadaşlar.
بتكون تعذبت الكنه كثير. كيف كيف بتصير تعذبها؟
Evet geldim. Yani işte annem beni çağırdı, o yüzden videoyu durduracaktım. Yani arkadaşlar ben böyle bilerek yapmadım. Dur. Işık yanmasına gerek. İşte yani ben bilerek yapmadım yani. O unuttum böyle çünkü biz çok oyun oynadık ama ha siz şimdi demişsiniz bakın çok işte oyun oynamışlar, video çekmemişler. Yani unutmuşum işte. Vallahi unutmuşum. Bakın ellerimi şöyle yapmıyorum. Yani böyle yapsam yani yalan atıyormuşum bak. Bu elime bak. Bu elime bak. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yani ben çok ısrarcı birisi değilim. Ama çok sabırlı olan da birisi değilim. Mesela böyle bir yeri yani birisi böyle şey bir şey yapıyor sonra çok sabırlı böyle hemen gidiyor. Görüşürüz, bay bay. Evi tanıttık arkadaşlar. Şu, şu dur. Şurada, şu, şurada şey var. Ama ablam kızıyor kendimizi gösterdiğimizde. Görüşürüz, bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.